Ve burası niye yükleniyor da kaldı? O da önemli. Lan. Hı. Sending'de da online baby. Oo. O zaman tabancayla bir el ısındırırım ben. Nasıl yok lan? Hayret, favayla tabanca o da mı yok? Gel de inanma. Yalan sıkma bana. Abi chat'e ne oldu ya? Chat gitti. Chat'im bozuldu. Chat'ime ne oldu? Chat'ime ne oldu? Chat'i göremiyorum. Chat. Are you chat? Neredesin? Restream chat'ten giren bari. Natçıya bak. Açıl lan hadi. Öh, kastı. Şimdi buradan iki platformu da görebiliyorum. Thank you. Peki bunu aleykümselam baboş. Seni buraya niye koyamıyorum ya? Sikeceğim yapacağınız için amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Oğlum nasıl herkes tek tabanca yok? Şaka gibi la. beş dakika önce yok diyordu. Ha şimdi vurmuş lan adam odayı. Lo Ali. Ne yapıyorsun Ali?
Rakiplerini yok et.
Ne oluyor lan? Yayını Minecraft olarak açmışım.
Kafama sıçayım ben. Ben de ağzıma sıçayım, yayını Minecraft olarak açmışım yani. Ben de takılıyorum öyle mal mal. Bu platformu ayarlamak sıkıntılı ya. Nasıl ayarlayacağım ben bu kodumun şeyini? Sesim az, oyundaki fazla. Al. Bekle. Böyle daha iyi olmalı. Kablo takılıyor. Yat aşağı babe. Kil çalma ibne, benim o. Ne yaptın lan mal? <laughs> Arkasından ben de atladım amına. Nasıl vuramadım lan ben onu? Şu elin acilen bitip yayını değiştirmem lazım. Oo. Duvardan beyin delme keyfi. Aa, ışınlandı. Amma. Ben ne yapıyorum? Onu da vursaydım yürü git zaten. Tamam Ali. Aa, ölmedi.
Nasıl vurdum lan ben onu? Mal. Öyle tepeme atlarsan öyle olur. Hemen yayını kapatıp açmam lazım ya. Adam artı sıfırla oynuyor lan. Canı olmayan adama vurmak kolay tabi. Deagle'ın zararları. Gene Deagle'ın zararları. Bu da kolsuzluğun zararları. Bu da kolsuzluğun zararları ama benim için. Ay amına koyayım, mermi bitti. E artık vur be. Nereye kaçıyorsun? Ali belki de ben çıkarım o zamana kadar ha. Ne çaldım be Totoş? Ona sıkarken beni vurdu lan. Biliyordum ya arkadan geldiğini. Ama emin olamadım.
Bu nasıl bir silah ya? Artı sıfırla da oynarız. Oha. Arkalayamadı bile be. Var mı daha isteyen? Varmış. <laughs> yedi kere vurmuşum adamı. Bayağı alıştım lan M doksan üç ara. Önceden oynayamazdım. Eee, reis yaptı şeklini.
Mal.
Maçı kazandın.
Hı, elli dört yaptım bak, plakayı da oturttum. Aleyküm selam. Ama dur ya, yayını yanlış açmışım amına. Ama bu platform, bu uygulamada Zula'yı bulamıyorum. Peki yayın şeylerini nasıl değiştireceğim? Burada ne olarak açmışım? Burada herhangi bir oyuna bile bağlı değil lan yayın. Ve yayının droplanmasını göremiyorum.
Ne yapayım?
Değil mi? Bence de donma var. Kesin.
Ne yapayım donma varsa?
Kes lan.
Tamam. Niye kızdım ki şimdi?
Boş yapıyorsun diye.
Hı hı. Eh. Nefesim. Bugün hiç Zula'ya girmedim. Bakayım nasıl bir oyun Zula.
Oğlum buradaki yayını...
Sen niye YouTube'dan yayın açtın?
Ha?
Sen niye YouTube'dan yayın açtın?
Twitch'te de açık.
S M R.
Kategori eğlence ne ama?
Siz, adamın sistemi olunca iki taraftan da yayın açabiliyormuş.
Ama kasıyor galiba ya. Seyir partisi ne lan?
Razer Garanti'de markette. Oğlum bu getirdiği desenleri çok kolay aldırıyor bak Zula. Çok saçma ya. Oğlum Valorant'ta bir desen...
Ben niye Minecraft yayını açtım? Onu arıyorum.
Valorant... Ya onu geç de. Bak Zula'da desenler çok kolay alınıyor ve çok ucuz. Valorant'ta bir tane desen elli dört lira. Bir silah deseni.
Ama zaten Valorant'ta sadece desen var. Zula'da desen değil. Artı önemli. Farkındaysan.
Eskiden desen de önemliydi.
Ha tamam, yayın Zula'ya geçti be.
Aa ne oldu lan?
Bugün be beleş Valorant nakit kazandım. <sighs> Hay güncellemene sokayım Zula.
Aferin. Yeni deste geldi.
Götlerine soksunlar. Lazer garantili değil mi?
Ha.
Biliyorum ya. Abi biliyorum. Son nefesim bu.
Tamam, buradaki de Zula'ya döndü lan.
Son
Oo.
nefesim. Dünya gül bana.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şarkı söylüyorum.
Şarkına bir şey derdim.
Yasak mı kardeşim?
Yasak tabi lan.
Tamam.
Şurada bir saat yayın yapacağım. Onda da milleti sesine kaçırma istiyorsan.
<laughs> Ay,
Taarruz tüfeği.
bekle ben de geleceğim. Girme.
Ali git YouTube'daki yayını izle. Donma olursa söyle bana.
Ya internetim kötü. İnternetim kötü şu an izleyemem.
Ya internetini sikeyim senin.
Ben de.
Seninle beraber.
Yavaş.
Sami şu an YouTube'daki yayını mı izliyorsun? Eğer izliyorsan bekle bakayım oyuna girince donma olacak mı? Ya uzun göl ne ya? Hadi be gir de rekabetçi girelim.
Girdim. Giriyor şu an. Yükleniyor da. Ne hediye verdi bugün? Bugün ne hediye verdi? Beyza'ya destek at belki gelir.
Kar.
Kar mı verdi?
Ha, bir günlük.
Çok lazımdı var ya.
Değil mi?
Bana Razer Garantili deste ver. O kadar markete getiriyorsun. <clears throat>
Restream'den yazsam bunu iki yer aynı anda mı gidiyor? Ünlem D C yazsam ben buraya.
Oğlum ben hiç sınık değilim ha.
Aa, ikisine birden gitti lan. İyiymiş lan baya.
Oha! Razer garantili desteğe bak. yedi bin zul altına. Başlat. C kapına dayanır.
Garanti dona dona gidecek yayın ya.
Kanka bir taraftan kapat donuyor yayın.
Değil mi? Şu an ben de öyle görüyorum zaten.
Kapat kapat, Twitch'ten aç.
Ya da Bitkarem'i düşürüp tekrar aç.